Furkan'a enerji getir de kanatlansın demişler. Bu arada ne zaman enerji içsem yayında oynayamıyorum ben, biliyor musun? Yani bir bağdaştırma yaptım artık.
Allah Allah.
Oo, Titan.
Oo, abone olan arkadaş okunmuyor artık Titan.
Ses kayması varmış. Sesimizde mi oyun sesinde mi?
Oyun sesinde galiba. Geç mi geliyor? Şöyle kartlara dokunalım. Evet, biraz geç geliyor.
Hayır diyenler neye hayır diyor o zaman?
Düzeldi ya. Herkes düzeldi yazmış.
Ha, doğru.
Düzeldi.
Evet.
Yok <laughs> diyenler de varmış. Güzel.
Tamam, güzel o zaman.
En yakışıklı büyücü net demiş. Büyülü okçunun bir havası var sanki. Kız olsam meselelerine girmeyeceğim tabii. <laughs> Zargana iskelet. Evet, kamerada sıkıntı var ama gerçi ışıklandırmada mı var?
Arkadaşlar ışıklandırmam gümrükte kalmış. Işıklandırmamız daha doğrusu. Form doldururum gelecek. Artık yüzümüzü göreceksiniz yani.
Bu anki benim yüzüm değil aslında.
Çok farklıyız bu arada. Vallahi bak.
Ama ben aynı çirkinim falan. Benden bir şey beklemesinler çok. Abi hala çirkinsin. Aa, ana kuleyi uyandırmaya çalıştı enayi. Kulesine hasar yedi.
Sesini söyleyeyim mi?
Gördük sanki. Dev iskelet yok değil mi?
Bak chatte bazı insanlar yazabiliyor destesini.
Prensi atsam mı ya? Mızraklısı döndü mü arkadaşlar? Atsak mı?
Tehlikeli.
Tamam. Evet, tehlikeli. Denedik. Denemedik demeyiz. Maça güzel başladık.
Bu arada evet. Emirhan görmüş bu arada bizim izlediğimiz.
Emirhan'a söylemiştim bu arada, izleyeceğim kardeşim falan yaptım.
Selam Emirhan.
Hoş geldin.
Drop mu var? Arkadaki büyülü okçuyu öldürelim de. Ya şöyle yapsak. Eyvah hocam, sen nereye gidiyorsun?
Bu nasıl kasırga ya?
Güzel attı sanki.
Nasıl drop var ya? Bizim internetimiz 1000 megabit sabit.
Prens şarjlanıp vursaydım bari. Bu kadar zor eşleşme mi bu ya? Hata yapmasına rağmen vuramadım adam akıllı. Vur kuleye vur. Niye oraya attın ki mızraklıyı? Vurma. İyi bari, ana kule açılmalı. Büyük büyüsü de yok ha. Bir yakalasak sanki. Yokçu.
Güzel zehir.
Keşke sağ tarafa vursalardı. Tabletle oynamak da ne zor iş ya.
Valla ben tablette oynamak zor demiyorum. Eyvah bu arada. Eyvah.
Hocam yakalar mıyız?
Oo.
Oş. Jim.
Vay be.
Daha başladık.
Güzeldi.
Ulan dedim yoksa bu döngüyü kıramayacak mıyız? Ne zaman yayın yapsak ilk maçta veriyorum. Vermeden olmuyor yani ilk maçta.
Hep veriyorsun.
Allah Allah.
Ben de bak yayında diyemiyorum tablette oynamak zor çünkü benim chat bana ağlak diyor. Ağlıyorsun diyor.
Aa.
Diyemiyorum o yüzden. Bir de benim tablet daha büyük.
Bizimki de küçük değil Semih <laughs> yani. Bizimki de büyük yani.
<laughs> Benimki daha büyük vallahi bak. Kocaman benimki.
Allah Allah. <laughs>
Hayır, o iPad mini'den oynuyor. Ben iPad büyükten oynuyorum.
Yani tablet. Sen oynamak zor hala, yendim diye de söyleyeyim. Arayan.
Yanlış anladı chat ya.
Sonradan girenler yanlış anlıyorsa olabilir. Bir şey değil. Ama bizi biliyorlar.
Buraya keseler var.
<laughs> Akıl da verdin. Ne oynuyor bu? Sona kadar ölüm uzuyor yani. Böyle oynuyor.
Mega Şövalye birinci dondurma. Saçma destesi var mı?
Ayıp ya. Nesi nasıl oynarsın? Prens de buff almıştı. Dedim ekleyeyim dese. Bu deste metada yok normalde. Riley bunu da çalar artık. Bombacı öl be. Dondurması var mıydı? <laughs> Söyleyene kadar attım zaten.
Arada Riley diss attın ha. Chat yazıyor Riley diss diyor.
Değil canım. Kendi söyledi çaldım. Ah binici be. Gerçi bunda dondurma var. Evet.
Desten güzel ha.
Kendim yaptım. Ama çöp bence. Çok güzel değil bence. Ya top arabası olsa falan anlarım da Prens bazen hiç iş yapmıyor ya. Ne yapsak bunu? Arena 1 DS'si daha mı sağlam yoksa?
Güzel liste ya.
Dondurma artı yarasalar. Yetişti mi Tomruk? Güzel. Oo, çok iyi. Ölmedi ya kraliçe. Efsane. Tersten de madenci atayım. Aklını alalım şunu. Maçı kaybediyorum. Bak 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 nasıl vuruyoruz sağ tarafa.
Sanki şu an iyi gidiyoruz. Dondurmayı da kullanmıştı. Yenince emoji atayım, tamam. Gerçi yenemeyeceğim arkadaşlar galiba. Uf. Prensim be. Şöyle bir defansif havan atalım. Bir kere defansif top atalım dedim, dalga geçiyorlardı.
Ha ben de dedim onu biliyor musun? Ben dedim defansif top atalım dedim. Adam defansif top mu olur aga yazmış.
Zaten başka nasıl atacaksın abi diyor.
Ha.
Doğru söylüyor değil mi? Yendik vallahi. Çok sağlam gelmişti ha. Uş. Güzel gidiyoruz. Al bakalım. Hindistanlıları sevmiyorum ya. Niye biliyor musun?
Aa.
Geçen YouTube'da bir kanal gördüm. Türkiye'yi yarıştırıyor, tamam mı?
Hmm.
Hindistan'la. İşte her ne bileyim genel her şey.
Ne konuda? Genel.
10-0 yeniyorlar bizi. Bir de Türklerle dalga geçiyorlar. Bizimkiler de cevap veriyor yorumlarda. Prim kasıyor aslında. Direkt engelleyeceksin.
Ya primci çok var YouTube'da ya. Karşılaşıyoruz zaten.
<laughs> Ya Hindistan'da çok adam bir ülke değil yani. Öyle Türkiye'ye kıyaslıyor. Prim kasıyor bir de, biliyor musun?
İşte Daha sonra laf atıyor işte.
Yeni kamera alın.
Şu an gözükmüyor mu?
Nasıl?
Vallahi chatte benimle uğraşıyor. Abi mikrofonun ağzından çek falan.
Tabii tabii.
Kamerayı çek surat.
Ben bakmadığımda ne yapıyorsun ki mikrofon?
Ama mikrofon buradan geliyor arkadaşlar.
Hayret ya, 3 maç üst üste kazandım. Yenilmeyi bilmiyoruz arkadaşlar. Yok şimdi yenilmeye başlıyoruz. Öyle dedim ya.
Bak bana da oluyor biliyor musun? Böyle yeniyorum yeniyorum yeniyorum. Sonra kendim hatamdan maç veriyorum. Chat sonra bana sövüyor.
Ya Kıvılcım oynuyorsun ama. Ya da iksir golemi. İnşallah iksir golemidir.
Aa şey mi? Muhammed Ali desiz. Toplayıcı mini Pekka'ma.
O mu?
Sen kılıcımdır da oysa gülerim yani. Ha değil tamam.
Ah. Bu adamın da dondurması mı var? Yok artık.
Kim diyor onu?
Ben ne yapacağım ki şimdi? <laughs> Söyleyeyim bir. Söylesin biri. Vallahi gitti maç. Oğlum ya atma. Vallahi gitti ya. Gerçi savunuyor muyuz? Yok. <laughs> Tipe bak. Lem giderken.
Sen gülerken ben.
Ah be. Biz hak etmedik bunları hocam.
Çevirmek zor ya. Havan yavaş yavaş vuruyor.
Vermez ki vurmasını. Sarhoş Talisca.
Meme yapmış. Dünyada ikona kasarken yok eksi 41 yiyince Talisca koymuş sana.
<laughs> Adam çok taktiksel oynuyor. Harbiden ya. Hala atıyor.
Zor olması lazım ya. Bu yeteneği acaba kaç yılda yaptı abi? Biz de 6 yıldır oynuyoruz ama böyle oynayamıyoruz ya.
Oynayamazsın. Heh, 3 taç yedik. Mesela 3 taca gelebilirdi. Biraz daha fantezi arıyor rakip. Neyse salsam mı ya? Duygularımla oynuyor. Taç yapsın.
Bu arada <laughs> 1118 kişiyiz.
Uş. Hadi bakalım. Alıyorum bunu özel.
Semih'le vs attı.
Al sen şurada. Oğlum aynası var ya. Ne kadar ağladım değil mi? Neyse al ya. Bravo.
Semih karşı destenin antisi ne olabilir? Roketli bir deste.
Bir sürü antisi var, bakmayın.
Çok var çok.
Bir bana anti. Gerçi aynası da var, bilmiyorum. Aynası var. Bence güzel deste. Oynayacaksanız aynayı da alın. Emoji atmadı, o yüzden kötü bir şey demiyorum. Ama derecesini merak ettim. Daha önce görmediğim bir eleman. 15.
Semih hadi bir şaka yap da ortam ısınsın. Senin şakalar komiktir. Ne dememi istiyorsun? <laughs> Soğuk espri mi yapayım yani?
Mezarlık skill'dir. Mesela. Komik. <laughs> Aa, Levi geldi. Bol şans.
Ne bu ya? Ha. Mega Şövalye, duvar yıkıcı.
Mega Şövalye. Kraliyet hiçbir şeydir diyenler olmuş. Şaka yapmıştım arkadaşlar.
Yalnız bu yayından baya malzeme çıkacak yani millete. Onu söyleyeyim de.
Evet.
Yayın tekrarını sil bence.
Yoksa mezarlıkla kazanmak kolay değil. O kadar büyü var destede.
Furkan diyor zaten bütün herkes sana anti diyor bana.
Eskiden daha iyiydi ya mezarlık. Bir zamanlar iyi kazanma koşuluydu. Şimdilerde kötü. Mega Şövalye öl be. Abi zor ya. Yine zor maç. Mega Şövalye meta'ya giremedi ya. Tekrar mı atlayacaksın? Haydut da iyi iş yaptı. Prensi atmak zorundayım.
Ben geliyorum arkadaşlar.
Defansif oynayalım. Pekka. Köprü spam destesini oynarız ya. Seviyorum o desteği.
Duvar yıkıcılar iyi vuruyor. Çarpma bizi bitirdi be. Yapamadım. Çarpmayı da iyi kullanıyor bu arada. Yakalayamıyoruz hocam. Verdik. Desteği değiştirelim.
Evet.
Kendi yaptığım havan destesiydi ya. Umut'la yapmıştım da tutmadı. Yapsak. Ne oynayalım? Pekka alalım mı gerçekten?
Kraliyet de diyor millet. Rebel diyor. O bir sürü kraliyet de var.
Tamamdır. Ama bizim stilimizle. Yıldırım.
Bir şeyi salıverdim gari. Söyle onlara.
Bu halini daha çok seviyorum ya. Bu desteği.
Avcılı mı?
Ama biraz daha hızlı dönüyor ya.
Tekrar izlenmiyormuş.
Evet.
Ben koyuyorum ya tekrarları. Zaten haftada bir açıyorum ya.
Chat'i okuyamıyorum. Chat'i okuyamıyorum.
Ne demiş? Furkan çok mu kilolu demiş. Sensin kilolu lan.
<laughs>
Eyvah. Nasıl ittirdim ama? İnşallah vurmaz ha. Vuracak mı? Yazık. Hiç yakışmadı ya. <laughs> Nasıl ittirdin ama değil mi? Allah. Puh. Böyle vurma. Nasıl başladık ya? Bağışı görmediniz.
Barış
Aynen. Şehzade.
Şehzade yazmış. Estağfurullah yerim yerim demiş. Ne diyorsun? Şehzade bizim şehzade mi ya?
Ben şimdi naneyi yemedim mi? Binici alma be. Gerçi orada niye tomruk kullandı bu? Alır mıyız?
Ben Furkan Arabacı.
<laughs>
Dünyanın en iyi kraliyet oyuncusu.
Yabancılar da söylüyor bunu çok. Kraliyet'te oynayan oyuncu kalmadı ki piyasada.
Ben Lucas, Samuel herkes oynuyordu. Merve ne yazmış ya?
En iyi havancı kim?
Nice.
En iyi havancı bence Igor ya. Ne diyorsun?
Igor aynen. Ama şu an gidemiyor dünya finallerine. Yazık oldu ya.
Rus olduğu için gidemiyor arkadaşlar.
Çok saçma bence. Siyaset alet edilmemeli yani oyunlar. Sanki Egor mu dedi gidin Ukrayna'ya saldırın diye. Belarus falan da gidemiyor.
Aa, Belarus, Çin.
Abi kraliyette bir terapi gibi geliyor ya. Aynen ya. Kraliyet candır. İyi olmuş ne kanka, gözünü seveyim ya.
Ne?
İyi ittirdim Furkan Arda'na. Orada ittirmeye çalıştım. İttik de vurdu yine. İyi olmuş. Egor'a diyor galiba. Egor çok iyi oyuncu mesela. Çok yetenekli. Geçen sene dünya finallerinde ben oynadım ya. O da vardı. Dünyada 3. bitirdi. Mugi'ye kaybetti. Muhammed Light'a kaybetti. Aslında Muhammed Light'a bir kere kazanmıştı. Sonra Muhammed Light alttan çıktı ya. Tekrar karşılaştılar. Loser Bracket'ta. Egor iyidir ya. Gerçi Brawl Stars oynuyor. Bilmiyorum ne kadar iyi.
Egor.
Şey var ya, Leon karakteri var ya şeyde.
Ha.
Profil fotoğrafı o. Ben de arada bir şey giriyordum yani. İlk çıktığı zamanlar güzel oynuyor.
Ben de ilk çıktığında oynuyordum ya.
Ben makara yapıyorum ya bazen. Bu geri dönüşü kötü olacak gibime geliyor. Linç yiyeceğim.
Her şeyden. Ben geçen Çakal'ı sevmiyorum dedim. <laughs> Linç yedim.
O diyor çakalı sevmiyorum diyor.
Ha? Dedim robot sesli. Hiç zevk almıyorum dedim.
Lütfen lütfen. Ondan mı almadın? Ondan da mı almadın ya? Lütfen lütfen şarkısı.
Hangisini? <laughs> Lütfen lütfen de bilmiyorum. Korona midye sahil biliyorum.
Çok anlamlı şarkıları vardı ondan yani. <laughs> Bir de konserde bakışı var. <laughs> Çok dalga geçiyorlar bununla.
Geçen şey diyordum. Bilmezsiniz beni çakal diye tanırsınız ama babam bana aslan oğlum derdi diyor. Konuşamıyor bir de.
Heyecandır bazen oluyor yani.
Ya heyecan olur da abi bilmiyorum, kulaksal bir zevk vermiyor bana. <laughs> Hani
Tövbe tövbe. İlk defa diyorum kulaksal zevk. Ufkumu açtın.
estetik bir şey alamıyorum yani.
Sinek gelmiş, hoş gelmiş. Garanti oynayalım. Gel yorgun.
Michel uyuyor bugün, hasta mı o ya? Ben bir götüreyim veterinere.
Ne oynuyor ya? Mezarlık olabilir mi?
Şimdi saldıracağım. Domuz sanki mi? Yok artık. Hayal et be. Niye o kadar geride kaldın? Gözünü seveyim senin. Bak burada İskelet Kral'la ana kule de açılırdı da. Niye böyle bir şey yaptım? Vurmak için. Açıklayıcı oldu sanki. Bir oynuyoruz ya maşallah. Mezarlık at artık. Maç bitti.
Yani.
<laughs> Bir kere mezarlık attı, onda da sağ ol. 12 saat yayın olmayacak çünkü ben dayanamıyorum arkadaşlar.
<laughs>
Bir el profesör geliyor, o dayanıyor.
El Profesör yok galiba bugün. İlk defa El Profesör burada değil.
Allah Allah. Arayalım soralım, bir şey olmuştur çocuğa.
İlk defa. Dün müydü benim yayınım? Ne geldi? Dün yok.
Allah Allah.
Ya buradayım diyormuş.
Hayırdır inşallah. Light'tan sonra en iyisi Mugi'dir ya. Muhammed Light kesin dünya finalinde heyecan yapacak. Eli ayağını dolaşacak yani. Şampiyon olur.
Muhammed Light.
Tabii.
Gerçi hiç çıkmadı değil mi o?
Evet, çıkmadı.
Mesela en tecrübeli kim? Igor. Morten.
Aynen. Samuel Bassot'ta da.
Surgical çıkarsa Basotto.
Surgical hiçbir şey olmaz o artık. Son 32'ye kaldı ama onun oynayışını sevmiyorum. Eskisi gibi oynamıyor yani. Kesin yerler onu.
Morten net çıkar bu arada yani.
Morten çıkar ya.
Morten dünyanın, evet.
Güzel olur çıkarsa çünkü tecrübeli.
En çok böyle offline turnuvada çıkan isim olabilir yani.
Evet.
Morten. Arden Tuas nasıl oynar?
Abi ilk çıkanlar heyecan yapacak. Geçen sene ben offline'da ona rağmen heyecan yapmıştım yani.
Evet, Şimşek Forever abone olmuş. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Dünya finali bitti arkadaşlar, ellemeleri falan.